Arkadaşlar kardeşim durdurdu yayını ve ben o kadar sinirliyim ki şu an ve o kadar şey söyledim ama yine de laftan anlamadı ve kapattı videoyu. O kadar sinirliyim ve zırlıyor şu anda yanımda. Arkadaşlar bu arada kardeşim videoyu kapattı diye söylemeyi yine söyleyeceğim. Brawl Stars güncellendi. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Sadece renk falan değişti yani. Bunun arkasındaki şey ne? Ah beni davet edelim. Ah beri. Ah beri. Ah beri, ah beri. Arkadaşlar daha deminki oyuncu yani Şevket Yılmaz bana abone oldu. Bunu da göremediniz. Şimdi nasıl göstereceğimi de bilmiyorum. Oynayayım mı? Beni tribe soktu. Arkadaşlar oynuyoruz. Bir anda videoyu kesebilirim. Dediğim gibi yani şu kapıyı kapatalım. Tüm emeğimi boşuna harcattık kardeşim. Tüm emeğimi. Arkadaşlar arkamdan geliyor. Hayır öldürme, öldürme. Şimdiden hayır, şimdiden öleceğim. Şimdiden öldüm. Şimdi öleceğim. Hayır bak sen gelme. Sen uçuyorsun. Arkadaşlar beni öldürdü. Ve bu kaldı benim. Arkadaşlar eksi dört yedik. Eksi iki yemişiz arkadaşlar. Sanırım burada videoyu durdurmak zorunda kalabilirim. Devam edelim. Şevket Yılmaz kabul edelim bakalım. Ee, dediğim gibi işte bu arkadaşlar bu bana abone oldu. Bakayım gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum. Ee, arkadaşlar bir dakika yazıyor. Evet, ne yazacaksın? <clears throat> Arkadaşlar sıra kardeşimde. Ama bir dakika. Evet, kardeşim aldı. Ee, yayına devam etmesini söylüyorum. Yayına devam et kardeşim. Bir şey söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Ne? Beni sinirlendirdin zaten. Videoyu kapattım. Tam on beş saniye.
Konuşma artık, konuşma.
Sen kimsin? Herkese merhaba arkadaşlar. Videoyu durdurdum ara vermek için. Yani su içip falan e, yapmanız için yani. O yüzden videoyu durdurdum. Şimdi yine Şevket Yılmaz var. Arkadaşlar bir daha oynayışımda e, yorumlara yazın hangi karakterle oynayayım. Oynayanlar yazsın. Yani oynamayanlar yükleyip yazabilir. Oyunu bilmeyenler yani. Arkadaşlar hazır oluyorum ama kendisi hazır olmuyor. Sorun bu. Bak. Burada. Arkadaşlar hazır oldu. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Evet, uyarı geldi oynamam için. Bakayım şuraya. Hile falan yapmasınlar. Arkadaşlar arkadaşımı öldürdüler. Öyle bir şey olamaz.
Ve eksi bir yedik. Arkadaşlar, videoyu burada durdurmak zorundayım. Çünkü yemek yiyeceğiz. Yarın video belki atarım, yani arada bir atıyorum. O e, yani arkadaşlar bunu fotoğraf çekmek istemiyorum. Ve arkadaşlar kaydı burada bitirmek zorundayım. Herkese güle güle.